Benim adım Serdal Bengi, 41 yaşındayım. Almanya'da doğup büyüdüm. 90'lı yıl, 99-2000 yıllarında mesleğime başladım. Hayalim kendi dükkanım olsun, modaya gireyim, böyle defilelerde saç yapayım diye. Hep hayalimdi, starların saçını yapayım ve tanınan insanların saçını yapayım diye. Çok hayalimdi. Hayalimi işte yaşıyorum şu an. Ve defilelerde Paris'te, Berlin'de, öyle yerlerde saç yapıyorum. Ve Almanya'nın en iyi kuaförlerinden, kuaför salonlarından biri seçildi. Ve Almanya'da tanınan en ünlülerle çalıştım. Ve Amerika'dan Obama'nın kız kardeşi, o da çok ünlü bir insan, onun saçını yaptım. Meryem Üzerli diye bir hanımefendi var, onun da saçını yaptık, make-up yaptık. Orada işte böyle insanlarla çalışıyoruz. Ben işimi seviyorum, saç yapmayı seviyorum. Hırslı olmak lazım bence. Dünyada bir şey istersen de herkes yapabilir. Bence bir istediğin bir şey varsa onu bırakmayacaksınız ve istediğiniz şeye öyle ulaşırsınız bence. Boya ve kaynak saç, keratin, bant saç, öyle saç uzatma, öyle işler. Erkek normal kesim, sakal, öyle işler de yapıyoruz. Bir de make-up, ondan sonra düğün saçı, öyle şeyler de yapıyoruz. Bize normal telefonla, e-maille ya da Instagram, Facebook oralarda yazabilirler ama normalde internet sayfamızda da termin yapmaya orada termin yapabilirler ama normal telefonla da. Çok balyaj yapıyoruz burada. Biz uzun saç, balyaj, öyle şeyler. Biz böyle sitelerde çok kendimizi daha geliştiriyoruz. Ve Almanya'da diyelim trendleri bu Münster'de biz koyuyoruz. Diyelim bir trend gelirse diyelim balyaj, diyelim bu 4-5 senedir, 6 senedir balyaj var. Almanya'da diyelim Münster'de balyaj tanıyan yoktu. İlk kuaför bizdik. Benim gençlere tavsiyem güzel bir kuaför seçsinler. Ne bileyim Instagram'da, Facebook'ta, internette baksınlar nasıl kaliteli bir kuaför mü? Tabii iyi bir kuaför mü, nasıl saç yapıyorlar, ne bileyim öyle yerlerde bence tavsiyem. Defilelerde çalışan, normal kuaför değil, ne bileyim çok Instagram'da. Bence Instagram'a baksınlar. Instagram bence iyi kuaförler hep Instagram'da var. Fotoğraf koyan her gün ya da kendini geliştiren sitelere gönderen öyle yerlerde bence mesleğini yapsınlar.